Evet sevgili dostlar, bakalım çileklerimiz ve salatalıklarımız ne durumda? Sayfamızda dikim anından itibaren paylaşmıştık. E, yatay saksımızda çok çilek oldu. Yaklaşık yirmi gündür sürekli hasat ediyoruz. Her gün hasat etmemize rağmen her gün çilek veriyor maşallah. Kıvırcıklarımız artık hasat dönemine geldi. Burada çileklerimize, bu çilek saksımıza iki kere hasat yaptık şimdiye kadar. Şöyle bakalım verim nasıl. Güzel çilekler. Gayet olgun. Her gün maşallah kızarıyor. Artık bundan sonra günlük hasat gerekecek gibi, havalar ısındı malum. Özellikle saksının sabah güneşi alan yerlerinde daha güzel verim oluyor. Şöyle. Gayet başarılı gidiyor. Yani hava zaten birkaç gündür artık çileği olgunlaştıracak sıcaklığa ulaştı. Ve gayet başarılı. Çıkanlar hemen birkaç güne kızaracak gibi gözüküyor. Yani her kökte şöyle baktığımızda sırasıyla bize her gün çilek verecek çileklerimiz var. Şöyle yaparsam bakın. Bunu kopardı, ertesi gün bu olacak. Sonra bu, sonra bu çiçek çileğe dönüşecek gibi. İşte hemen hemen her kökte böyle bir sıralama var. Şöyle şu kök çok hoşuma gitti, bir göstereyim. Yani şundan yaklaşık on gün boyunca her gün çilek kopartırız. Sadece bir kök. Güzel, başarılı. Bakalım salatalıklarımız ne alemde. Bu arada çilek saksısı bu sene işte kütüpeli ve sardunyayla ciddi anlamda kapanacak gibi gözüküyor. Ama güzel, bahçedeki amacımız yeşillik olduğu için istediğimiz görseli buradan elde ettik. Şimdi bakalım salatalıklarımıza. Salatalıklara bakmadan önce size şöyle bir güzellik göstereyim arkadaşlar. Yani saksıdan atmaya kıyamayıp buraya diktiğim bir çiçek. Normalde nane olan dikey saksımızda bu. Pimapenden yapmıştım. Pimaştan daha doğrusu, <laughs> pimapen değil. Evet, salatalıklar efsane arkadaşlar.
Şurada iki buçuk metre uzunlukta yirmi dokuz adet salatalık diktim. Şu anda bazılarının boyları bir metreyi geçti. Dipten itibaren tamamen vermeye başladı. Normalde ilk sahte çiçek açması lazımdı ama bu sene ilgi ve alakamı çok sevdiler. Hiç sahte çiçek yok. Tamamen hepsi salatalığı yiyor. Bakın her kökte. Yani şunu da saysam herhalde bir otuz kırk tane salatalık var şu an. Yine hepsi aynı. Müthiş bir verim. Müthiş gelişmeleri çok iyi. Gördüğünüz gibi bunlara iplerden doğru üste doğru uzatacağız. Bu sene ciddi anlamda bir boy attıracağım galiba istediğim. Çünkü burayı çardak gibi, buranın üzerini çardak gibi kapatma planım var. Ona göre bir zemin hazırladım. Bu istediğimde olacak gibi. Bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş bir verim var. İlerleyen zamanlarda bakalım nasıl bir görsel elde edecek. Bunların çift sıra salatalık, ortalarında da biber var. Bunlar yükseldiğinde biberleri açığa çıkar diye öyle bir dikim yaptım. Normalde biberlerimiz de bu şekilde biber dökmeye başladı. Birkaç güne inşallah bunlardan da kahvaltılık biberimiz çıkacak. Bakalım İlerleyenki zamanlarımızda. Evet, gülümüzü çekmiştim daha önce. Gülümüz mis kokulu gülümüz. İnanılmaz açıyor. Üstlerdekiler özellikle çok güzel. Müthiş bir kokusu var. Oh, mis. Yine buradaki kırmızı güllerimiz Afrodit cinsi. Bunlar zaten inanılmaz arkadaşlar. Şimdilik bizim mini bahçedeki durum bu. İlerleyenki zamanlarda özellikle bu salatalıklarla ilgili bakalım nasıl bir gelişme olacak, nasıl bir performans alacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.